Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft oynayacağız. Bayağıdır video çekmiyorum. Ee, bu videoya like atmanızı istiyorum. Bu videoya tam yirmi like istiyorum. Daha yeni yeni açtığımız için yirmi diyorum. Bu videoda size roket yapmayı öğreteceğim Minecraft'ta. Yaratıcı diyelim. Oluştur diyelim. Şimdi bir roket yapacağız. Hilesiz, modsuz. <clears throat> Bakalım, beğenirseniz like atmayı unutmayın. Lütfen yani. <clears throat> Başlayalım. Bir dakika. Gereken şeyler: slime blok, altın blok, yapışkanlı piston, gözlemci, bunlar gerekiyor. Bir de ateş yapmak için çakmak ya da alev topu. Şöyle uçuralım roketimizi. Modsuz, paketsiz bir şey roket yapacağız basbaya. Ben de bunun videosunu görünce çok şaşırdım. <clears throat> Şöyle bunları böyle, bu şekilde koyacağız. Üstlerine dört tane slime blok. Böyle hepsini ortaya getireceğiz. Ortaya bir tane gözlemci koyuyoruz. Üstüne yapışkan piston, iki tane slime. Çok kolay zaten. Buradan şöyle iki tane gözlemci koyuyoruz. Ee, böyle nereye bak, kırmızı noktanın nereye baktığının önemi yok. Herhangi bir yere bakabilir. Zaten kendileri oluyor. Bu kırmızıları alta gelecek. Yukarı bakacak yüzleri şu. Bundan emin olun. Ondan sonra buraya da koyuyorum. Altlarına yapışkanlı piston. İkisinin de. <clears throat> İki tarafında. Ondan sonra iki tarafa da slime koyuyoruz. Böyle. Böyle oldu. En üstüne altın blok. Şimdi altına ateş yakınca şu gözlemci bu ateşi görünce çalışacak. Koydum. Gördüğünüz gibi ben de bunu görünce çok şaşırdım. Bir roket yapmış oluyoruz. Kendinden gidiyor. Siz de buraya bakarak yapabilirsiniz. Çok kolay oluyor. Bu video biraz kısa olmasın diye de burada biraz Survivor yapacağım. <clears throat> Ya da daha doğrusu sizde başka bir şeyler yapabilirim. Bu video kısa olmasın diye yaratık kapışması yapalım o zaman. Sonraki videolarda da belki Survivor'a başlayabiliriz. Bu da sonsuza dek gidiyor ama bir sınıra gelince duruyor. Bir sınırı var. Ama uzun sürüyor biraz. Bakın gölgesi de burada. Hareketli. Bak gölge içinde yapabilirsiniz. Şimdi o zaman bunları silelim. <clears throat> Bu arada şu kostümü de başka videoda nasıl aldım göstereceğim. Şimdi Ya hangi yaratıkları kapıştıralım hemen. Şuradaki hangileriyle kapışır? Zoglin'le kapışabilir. Iron Golem de yapalım, alalım şuradan. Şimdi <clears throat> alalım buradan kapıştıracağımız yaratıkları. Çaplocu alalım, kocaman gergedan öküz. Blaze alalım. Magma küpü alalım. Hmm, ondan sonra zombi piglin alalım. Piglin alalım ve son olarak da yağmacı alalım. Bir videoda da zaten onların bütün yumurtaları gösterme bir videosu yapacağım. Belki bilmeyenler vardır diye. Belki oynayamayanlar vardır. Görmüş olsunlar. Şimdi Iron Golem'imizi buraya yapıyorum. Yapılışını herkes biliyordur ama bilmeyenler için böyle yapılıyor. Dört tane demir blok, bir tane de makasla bunu oyun bal kabağına koyun. Aslında köyde de vardı ama. Şimdi bir tane Zoglin'e kapıştıralım. Bunları ben bilmiyor olabilirsiniz. Bura yeni sürümlerde geliyor bu yaratıklar. En son sürümünde ama bir sürüm daha var sanırım. Çaplıcı en son yapalım, çok güçlü bir şey olduğu için. Zombi piglin. Şöyle bir sürü koyalım. Bunlar zaten saldırır. Vur. Bu şuna taktı. Kaçma. Vurdu, herkes saldırıyor. Bunların böyle bağlantıları var. Piglinlerde öyle. Orada piglinlerle takas yapabiliyorsunuz. Her şeyi göstereceğim. Yendiler. <clears throat> Nasıl bu kadar güçlü olduklarını ben de bilmiyorum. Nasıl yendiler? Koydum. Bir daha kapış. <clears throat> Zoglin mi güçlüydü acaba? Çünkü ben bir sürü bunlarla kapıştırdım. Çok bir şey olmadı. Şimdi ne bakıyorsun? Evet. Blaze'le kapıştıralım iki tane. Zaten vuramıyor bunlar. Direkt öldürüyor golem. Öldürdü, evet. O zaman bir de piglinlerle kapıştıralım. Bunlar direkt saldırıyor sanırım. Yok. Bak aç geliyor. Bunlarla takas yapıyor. Yere altın atın. Onlar alıp bir şey koyuyor onun yerine. İp, obsidyen, ağlayan obsidyen falan. Evet. Yap bakalım golem. Bu arada bu piglinlerin şu özelliği var. Herhangi bir biyomda oluyor. İlla çölde yapmanız gerekmiyor. Golem vurmasını uzaklaşıyorum. Piglinler bir süre sonra zombi pigmene pigline dönüşüyorlar. Bakın. Titremesi lazım. Ha, titriyor. Gölgesi, gövdesi. Eğer dikkat ederseniz görürsünüz. Ve dönüştü. Bu ne oldu işte. Sonra şuraya da golem yapalım. Bir sürü golem yaptık.
Magma küpüyle, iki tane magma küpüyle kapışsın. Buna da vurmasaydın iyiydi. Herkes saldıracak. Ölsen. <clears throat> Biraz bal kabağıyla vuralım. <clears throat> Bu da burada bir katliam çıkarmış da. Öldür onları. Ben öldüreyim. Yoksa çok uzun sürer. Evet, şimdi son yaratık. Ondan önce yağmacılar. Ben Pillager'ları çok seviyorum. Siz de seviyorsanız. Ben bunun kulesini bulup baskın yapacağım. Video çekeceğim. Bunu da sonraki videolarda bayağı bir şey yapacağım. Daha yeni açtım kanalımı, o yüzden. Aslında oldu bir, birkaç ay ama. Şimdi son yaratık çaplıcı. Şimdi şurada bir göstereyim bunlar savaşmadan. Burada da golem var. Burada. Bakın böyle iri yarı bir şey. Pillager'ların uyandırıcıdan sonraki en güçlüleri. Hatta ondan da güçlü olabilir de buna keşke binebilsek. Ben hep bunu istiyorum. Ama binilmiyor. Seni bir şu golemle kapıştıralım. Golem yeniyor bu arada. Saldır. Ama golem yenilebilir çünkü bir sürü canı gitti bu savaşlarda. Ama kesin yendi bence. Yendi, evet. Şimdi şu köye bir gelelim. Ben bir golemle kapışıp videoyu bitireyim. Şimdi golemle nasıl kapışılır? Elmas kılıç alalım. Demir set alalım. Çok güçlü olmak istemiyorum. Demir set. Bir tane kalkan alalım. Bir de yemek alalım. Büftek yok. Somon alalım pişmiş. Alamadım. Aldık. Şimdi başlayalım bakalım. Golem bizi yenebilecek mi? Vurdum köylüye. Gel. Aha geliyor. Şimdi al al. Hı. Hı. Geliyorum. Spawn point ha. Şuradan bir kaktüs alıp kaç. Hı. Bir kaktüs koymayı denedim. Köylüler kaçsın. Biraz can doldurmam lazım.
Buraya kaçalım. Şuradan kaktüs topluyorum. Merhaba, bana takım var mı? <clears throat> Evet, yedi zümrüte bu ne? Boş harita. Bu da zümrüt veriyor yirmi dört kağıda. Sakin ol, korumanı öldüreceğim. Güvendesin. Bilge gibi görünüyorsun. Ben de bilge olacağım. Senden daha iyi. Tamam mı? Hmm. Şimdi golemle kapışmaya devam. Oyalandık biraz. Kalkanı kullanmadım şimdi hiç. Elmas kılıç bir yer var orada ama. Ha, öldürdük. Tamam, o zaman videoyu bitirmeye başlayayım ben. Hemen atalım bunları. Survivor'da bitirelim. Like atıp abone olmayı unutmayın dediğim gibi. Hmm, o zaman yapacak bir şey yok. O zaman sonraki videoda ben şunu yapacağım. Unuttum tabii ki de. Biz bir Survivor'a başlayalım o zaman serisine. Adına da karar vereceğiz. O zaman like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.